Tekrardan tekrardan döküp döküp ortaya sermenin hiçbir manası ve şeyi yok yani. Katıldığımız şeyde katılıyoruz deriz, katılmadığımızda da katılmıyoruz deriz yani. Böyle şeyde ciddiye almayayım. Yok, bana ne. Arkadaşlar böyle şeylerin trolü olmaz. Bakın, sizin troll olarak gördüğünüz şey bir insanın hayatında farkında olmadığınız bir noktada çok ciddi büyük hasarlar açıyor olabilir. Yani her şey trol değil. Hayat bu kadar trol bir şey değil. Hayır böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Birinin ayıbını görüyorsan bunu alıp yaymazsın. Üstünü örtersin. Ayıplan örtülür ya. Ne demek her şeyi ortaya dökmek? Ya trolüne. ne? değil işte. Hayat bu kadar basit bir şey değil. Yani kendi hayatınızdaki ayıplarınızı düşün. Yani kalkıp birinin bunu her yere yaydığını düşünsenize. Yani üzülürsünüz abi. Ya yani, evet bugün biraz ciddiyim. Haklısınız ama yani kusura bakmayın. Bazen ciddi olunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her şey olmuyor yani o şekilde sizin düşündüğünüz gibi. Kendi hayatlarınızdan örnek alın ya biraz empati kurun. Biraz empati kurun ya. Bütün videodan tabii ki bahsetmiyorum. <laughs> Kanka koyma kapları kalmış. Unuttun kabı unuttun. Sütü koy. Oğlum blenderdan geçirme lan içinde kabı kaldı. Oğlum koyma bardağı içme yaramaz. Kabı kaldı içinde kabı kaldı. Kabı kaldı. Abi böyle de. <laughs> ya yok artık ya. <laughs> Gerisi Yerim Birim ya çok şeker. Ben bunu deneyeceğim kendi hayvanlarımda. Yiyeceğim ve çok tatlılar. Düştüğümüz hallere bak. Ne tamam. işte sarmak sarmak iyi şey kapat. Anadolu yavrum. Sonra. Ey! <laughs> tamam. Ne bileyim ben sigara sarıyorum sandım ya bir. Sen neredesin? Alo. Alo. Ulan neredesin sen? Kaç aydır bu edikliye niye gelme kurban oldum. Biz rahımızı ne aldık her şeyimizi. Kur ya size bir şey diyeyim mi? Bu dayı hayatı yaşıyor. Ben size söyleyeyim bak. Bu dayı hayatı yaşıyor yani. Hayatı yaşıyorum ben demek. Benim kardeşim diye. <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Efendim oğlum? Sana sormak istediğim bir şey var. Neden her geldiğimde masaüstüne çık? Masaüstü? Yani Kafanda niye o şapka var diye sormaktansa masa üstü neden açık diye mi soruyorsun gerçekten? böyle yukarı kare masa üstü Mizaj. Make own smoothie. Aynen. Take an ice cream. kanka içinde Kanka grams fruit. We blend. Remove stick. Remove stick. Remove stick. Remove stick. Remove stick. Remove stick. Yeter suyu gibi oldum lan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya. otursaydık İyi kalırsın abi. diye düşündüm ben söz verdim. 31 ilde 2 günlük sokağa çıkma yasağı geldi teşekkür ederim allahım seni çok seviyorum Allah'ım ah yani. yani. abaza

ben şimdi arkanızdan yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim Ay, rahat. Teşekkür bir. ederim. Rica sağ ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol ben senin yanımda yürüyeyim. Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ne, ne diyorsun diyorum de ben, de ben de ya alayım ben seni götüreyim de bana diyorum ya Ne diyorsun? Ay, ne diyorsun? kimse Ay, yok mu ya? Ben varım ben gel ne bağırıyorsun ne ya, var. ya. ben varım alayım ben. Bak güzel bir şey Arama tamam ne arıyorsun? lan tamam. Hadi önden yürüyorum ben. Yürü önden. Tamam bağırma hadi. Bağırma hadi. Çezrekalıya bak ya. Alayım Bu videonun mantığı ne? <laughs> Ses mi GG? Ne sesi? Bir iki yıl yemediniz bizi, evet. Ama bu gün iyi ki yendiniz. Bu arada kafam çok güzel. Yani yanlış anlamayın. <Sessizlik> <Sessizlik> Time to wake up, dad. Ben <laughs> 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 biriyarı <de> şaşırdım. Fuck <coughs> off. <laughs> ya çocuk da öyle demez ama <gülüyor> neyse. <laughs> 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 Asleep yeah, the let's leave them there. Watch the bottle top, are you ready? I'm yeah. gonna keep it in my hand. Give me your hand for a second, check it out. We're gonna leave the bottle top here. You ready? Yeah. It's gone. It's in there. I think it's gone. What? It's gone. <laughs> and it jumps all the way on top of your hand. Oh my god, it's to get that? gerçekten Aa. bak şuradaki yemeklere Yani şunu. <laughs> şunu hamburgerden daha çok seviyorum. <laughs> Ay şey evet. Oh look a girl. It's shit. Bunu oh! ben de düşünmüştüm burada. Hamburger aslında sağlıklı yemekle aynı şey ama doğru yapıldığı zaman. Motherfucker. Don't shoot him, Helen. No.

hissettim ki bana geldi. Bilsunlar, arı Biliyorum, var dik. Ne çok güzelsin demişsin Furkan'cığım çok teşekkür ediyorum. Dikkat et onları bir şey yapsın arıyı da yedin. Oğlum arıyı da yedin lan orada. Arıyı niye yedin o? Bir şey yapsın arıyı da yedin. Dur arıya bakacağım. bal mı yiyon? Abi üstünde arı var dikkat et onları bir şey yapsın arıyı da yedin. Oğlum arıyı da yedin lan orada. Arıyı niye yedin o? gel gel Bir ya, ya! Ne oldu hanım hayırdır? Yatağını toplamamış. Tamam dur gidip toplayayım yatağım gel. Yani. Yok canım olur mu öyle? Bak bütün ailelerdeki bütün çocuklar bilir. Onu çeyrek geçe yatağın son toplanma saatidir. E sen şimdi gidip toplarsın Biz seni nasıl azarlayacağız? Doğru söylüyorsun baba aynen ya. Yani kusura bakma artık. Yani küçük bir konu olsa unutalım da yani nasıl? Yok ne kusur ya sen rahatına bak. <laughs> bu kadın sizin köleniz be! <laughs> Kimse bana yardım yolluyor! Tuu! Sen ne yapıyorsun <laughs> Ahmet, Ahmet! Ahmet! Bu kadın seni dokuz ay karnında taşıdı! Yine başladılar aklıma gibi dönmeye ya! <laughs> Ahmet burada mı? Var? Yine söylenerek beni öldürüp leşimi <Gülüyor> yiyecekler! <Gülüyor> Emre Bey oğlunuzdan çok şikayet var. Sürekli küfür ediyor. O yüzden okula çağırdık sizi. Nasıl siktir ya? Kimden öğreniyor mu? Toplamı. Eksi B böyle adam hocam cevap beştir. Kusura bakmadan nah beştir. <laughs> ya öyle hoca mı olur ya? Dayı <laughs> domuz sesi çıkarıyor. Domuz so sesiyle etrafındaki köpekleri kovdu adam ya. What? Where's your brother? Andrew? Yes. I don't know. Bakuri I don't know mom. En büyük? Kim? En büyük Galatasaray. lan. En büyük Beşiktaş. Sik İzlemişsin. akıma bak ya. Yok artık. koy! koy ya, Hocam ya böyle dersin de böyle okulun da amına koyayım ben çok sıkıldım. Surprise date. Are you <laughs> excited? Yeah. All right, babe. Here are the tickets. What do you <laughs> think it is? Uh, it's a jumbo. Are you excited? Open your <laughs> eyes. sebebi. Aldım abi be. Ne aldın? Ama gitmek gitmekte istemezsin. O da vizyonsuzluk sebebi. <laughs> e, uskumru aldım. Hamsi almıyor mu? Hamsi değişiklik olsun dedik hani. Değişiklik olsun. Yarın evet. hamsi mi alırsın? Yarın da hamsi alırız hani. Gürcü hamsisi geliyormuş artık. Gürcü hamsisi. Gürcü. E, biz bunu hak edemedik ki. Gürcüyü nasıl hak edeceğiz? Yok. Abi adamın sesi niye dublaj gibi ya? Mu? Ya Gürcü hamsisinin ne işi var burada? Yani Karadeniz... Memlekette hamsi kalmamış Ya Gürcü olur istansızları... mu Karadeniz'den geliyor ha Karadeniz'in? E gelirse Gür yakında. Olmaz Gürcü'den hamsi gelmez Niye buraya gelmiyor? bu kadar? Gelmez. Gelmez. Mu? gelmez. Niye? Biz satamayız o Gürcü hamsisini. Ney farkı o ne? Piçtir piç. Piç mi? Tabii piç. Öyle et yok ki. <laughs> et yok et. Et yok et. Piç. Hani etinin olmaması piç mi oluyor? Tabii piç oluyor. Başka ne oluyor? Başka bir şey olmaz. Hayır. Bak bu Karadeniz'in. Ben bunu sormuştum. Bize gücüden hamsi gelmez. Gelmiyor. Hayır. Satamayız. Ben bunu <laughs> sormuştum. Efendim, <laughs> gürcü hamsisi piç oluyor mu? <laughs> piç de olur, fırlama da olur, değil mi? <laughs> hey, makaslıyor mu? <laughs> Sen konuş. Şakaya bağlama işi. Şakaya bağlama. İşi şakaya bağlama. Ciddi konuş. Yo şaka demiyorum ben. Lanet olsun sana ciddi konuş diyorum. Sen ne dedin? Pitch ciddi ol. Piç nedir? Oh. Piç nedir? Eti, yok. Et eti, eti ne? yok. Eti yok. Erkeğin Geniyor zayıfı. Mu? Eti yok. Erkeğin Götü yok. Zayıfı. zayıfı. Hadi be Tabii. abicim yeter artık ya. Tabi. Yahu adam sen cins misin? Ya ne cinsi ya? Yahu eti. Gürcü <laughs> <Gülcü> hamisesi nedir? <laughs> eti olmuyor. Zayıf. Eti zayıf. Zayıf. Eti. Zayıf. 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 E biz ne diyoruz? Ben de zayıf diyorum. Gel abi bugün başımızı belaya koyacak bu adam. He he Gürcü'den geldi hamsimiz. He. Şimdi kafamda şapkayı gördü ya bu şimdi biraz şey edecek hani. Hadi bir geç. Yok geçmiyorum ben. Geçmeyeceğim, duracağım. Ya Allah uzadı. size var Allah ya uzun ömür versin. Vereyim burada. mi beş tane? Tamam altı tane ver alayım. Hadi beş tane 5. Allah Allah. 5 <laughs> ver. Ver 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 ver. Hamsi almıyor mu dayı? Hamsi <laughs> almadın, hamsi uskumru aldım. Hamsi de al. Ya Gürcü Gürcü hamsisi. Gürcü, hamsisi Gürcü de yani. Gürcü zayıf o, eti yok onun. Peach peach, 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 Onlar yahu. O ya peach, O tüpe ya. Ya ne bu ne? Sürekli aynı kelimeyi tekrar edip ya. Nasıl? Challenge is gonna be the easiest challenge of my life. And I will prove to all the other men in chat. Allah Allah dönüyorum. Dönüyorum o tarafa yine aynı kelime. That we don't need to look at boobs. We can look at people for who they are. Me Greek on X. I will represent all men. In the chat, and I will not look at a single boob, and I will not look at a single butt in this video. Let's go. kesin Ay sapık ne bu saatte? Biraz hızlı yürüyor. Lan hızlandı lan bu. Ay salaha bak hızlı geliyor. Yanlış anlayacak geçmem lazım. Ay sapık adam. Ne geçmem lazım. Zıplıya at gibi koşturması peki o hareket. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. ya. <laughs> Kaçış hareketi. <laughs>

mantıklı. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Daha kaç kere söyleyeceğim? Çok mantıklı.